Herkese merhaba arkadaşlar. Lezzet Savaşları kanalına hoş geldiniz. Ben Nurettin Bağaç. Bugün de kahvaltılık tarzı pazı kavurması olacak. Tarifimde o var. Pazıları yıkadım, hazırladım. Malzemelerim de hazır. Hemen malzemelerimi göstereceğim şimdi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane domates var. İki tane biber var. Kırmızı toz biber var. Kavrulmuş susam, biraz isot, bir tatlı kaşığı kadar kasemin dibinde. Pazılarım da burada sirkeli suda bekliyor. Ön yıkaması oldu. Şimdi bu tarifim için burada dört tane patatesim var. Bir tane de soğanı kabuklu şekilde haşlıyoruz patateslerle beraber. Bir on dakika haşlanacak arkadaşlar bunlar. Hatta şöyle birazdan kontrol edeceğim. Yumuşamaya başladı. üç tane köy yumurtası var. Bu yumurtaları da e, şimdi altını yakıp haşlamaya başlayabilirim. Yumurtalarım şöyle bir üç dört dakika biraz da tuz atıyorum. Haşlansın. Ben de bu arada malzemelerimi doğramaya geçeceğim. Şimdi patateslerim ve yumurtalarım haşlanırken ben de bu arada diğer e, pazılımı ve çiğ olan malzemelerimi doğramaya başlıyorum. Şimdi bu aşamada arkadaşlar iki tane biberim ve bir tane de domatesim vardı. Burada isotum var. Kırmızı toz biber, susamım var. Şu pazılarım da burada e, bekliyor. Ben onları bir hatta bir süzeceğim şimdi. Bunlar doğranacak. Bu biberleri ortadan ikiye bölüp şöyle çekirdeklerini mümkün olduğu kadar alıyoruz. Bu tarifte hem haşlanan malzemelerim var, sıcak olan malzemelerim, hem de burada çiğden yemeğim yaparken çiğden koyacağım domatesim, pazım ve biberim var. Şimdi domatesleri de böyle kabuklu şekilde küp küp doğradık.
Sapını alalım. Bunları bir kenara alalım. Bunlar burada kalsın. Evet, pazılarım da tertemiz yıkanmış. Bunları böyle demet şeklinde şöyle göstereyim. Bu pazıları yıkadık. Ortadan ikiye böldük. Tekrar birleştirdik. Şimdi böyle parmak genişliğinde doğruyoruz. Ondan sonra uzun uzun olmasın diye bir de ters taraftan parmak şeklinde doğruyoruz. Kenarda bekletiyoruz. Bundan sonraki aşama haşlanan patateslerimi, soğanımı ve yumurtalarımı soymak. Burada arkadaşlar e, soğanım ve patateslerim haşlandı. Şöyle hatta gördüğünüz gibi, yani çubuğu batırdığınız zaman arkasından çıkıyor. Bunları şu an soyacağım. Soyduktan sonra şöyle göstereyim. Hatta şöyle kendiliğinden elinizi böyle bastırdığınız zaman baş parmağınızı soyuluyor hemen. Bunları da arkadaşlar küp küp doğrayacağım. Şu ikincisi. Yumurtalarım da pişiyor bu arada. bir iki dakikası kaldı.
Şu üç. Şu da dört. Şöyle siyah benekleri var. Onları da alıyorum. Mümkün olduğu kadar. Soğanım. Böyle kabuklu haşlandıkları için e, vitaminini fazla kaybetmemiş oluyorlar. Ve haşlanmış soğan gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bunları şöyle kuşbaşı şeklinde doğruyorum. Soğanım aynı şekilde. Soğan biraz kaygan. Şöyle bıçakla zırhlayabiliriz soğanı. İri parça olacak tabi. Şimdi yumurtalarımı alacağım ben oradan. Evet, yumurtalarım da hazır, haşlandı, soydum. Şöyle hemen bıçağın ucuyla fazla bastırmadan şöyle dörde beşe parçalıyorum arkadaşlar yumurtaları. Bu şekilde. Patateslerimi, soğanlarımı doğradım zaten. Şimdi tencere, tenceremdeki e, yağım da eriyor. Tereyağı ve sıvı yağ karışık. Şimdi yağım da gayet güzel ısınmış. Domates ve biberlerimi şöyle koyuyorum. Şöyle çevirmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz kavrulacak. Domateslerim ve biberlerim kavrulmaya başladı. Şimdi ben burada daha önceden doğramış, yıkamış olduğum pazılarımı ilave ediyorum. Biraz da böyle kavuracağım. Pazıları çok fazla öldürmeyeceğiz bu tarifte. Bu arada isot, kırmızı toz biberi, şöyle biraz birbirine geçsin. Biraz da kaya tuzu, bir çay kaşığı kadar. Böyle pazılarım gördüğünüz gibi kendinden geçti. Burada ben altını kapatıyorum. Şimdi bunu ben kaseme alacağım. Şimdi burada arkadaşlar benim doğramış olduğum yumurtalar vardı. Haşlanmış patatesim ve soğanım. Burada hiç tenceresinden almadan yumurtasını koyuyorum. Şöyle patateslerini ve soğanını boşaltıyorum. Böyle tek elle zor olacak. Soğanlar, patatesler.
Şimdi bu tarifi hem ara öğün olarak hem kahvaltı istediğiniz şekilde hangi öğünde isterseniz tüketebilirsiniz. Şimdi burada ben birbirlerine lezzetlerin birbirine geçmesi açısından şöyle kenarından kenarından böyle alt üst yaparak birbiriyle özleştiriyorum. Kimisi yumurtayı soğuk sevmez. Sıcak sıcak tüketir. Çünkü yumurta soğuduğu zaman kokusu değişiyor. Tuzu az gelmiş olabilir. Biraz daha kaya tuzu. Şimdi yemeğin son hali bu arkadaşlar. Tabağıma da yavaş yavaş alabilirim. Hatırlarsanız burada susam var demiştim. Susamı da nasıl kullandığımı göstereceğim. Şöyle biraz yumurtasından. Bol bol susam atıyorum arkadaşlar. Kavrulmuş susam. Kalan susamı da böyle tenceremin üstüne. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarifi mutlaka deneyin. Çok keyif alacaksınız. Harika bir tarif. Şimdilik hoşça kalın. Afiyet olsun.